Arkadaşlar şimdi iki kişi İsmail'le benim adımı biliyorsun zaten. Evet. Biraz bekliyoruz, bir aksaklık oldu. Evet.
Şimdi arkadaşlar biz e, size gezeceğiz biraz. E, artık bulursak bir macera göstereceğiz artık. Macera yapacağız biz.
Evet.
Siz de uygun bulursanız. Bunun adı macera.
İzleyin. Evet. Şimdi hadi aç. Ya da giriş tane.
Bir dahaki videomuzda çekeceğiz.
Evet. Hadi. Giriyorum. Heh.
Arkadaşım e, onun ismiyle GameToy, ben e, Enderman diye koydum ismimi.
Evet.
Lan tavuk.
Şimdi biz odun toplayalım.
Hmm. Tableti oldu lan.
Benim tabi siyah beyaz görüyor. Bir de yeşil de var bence. Ne oldu ya?
Olmadı lan.
Su da siyah. Siyah bir dere var.
<laughs>
Evet. Ne oldu?
Arkadaşlar bir işte aksaklık.
Kılık oldu. Şimdi bence yeniden başlatacağım. Oyna ev ya.
Şimdi arkadaşlar yeniden biz yapacağım. Ee, size nasıl hayatta kalınacağını da göstereceğiz azıcık. Arkadaşlar. Şimdi görürsünüz. Bakın. İşte bak, odunu kıracaksınız. Balta balta yapabilirsiniz. Ben şimdi e, balta yapmıyorum. E, daha, daha çabuk şimdi başlamışken ben eski yoldan gidiyorum. Arkadaşım oyuna girecek birazdan. Ama onun tabii bir sorun çıktığından yapılmıyor. Bir bakalım, göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu kadar küçük yeter. Odun işte. Siz anlarsınız benim dediğimden. Crafting table yapalım. Crafting table'ı şimdi koyacağız arkadaşlar. Kanıt yapalım bir şeylerden. Ama en önemlisi ev yapmak için her şeyi yapmak. Ev yapmak.
Şu anda ben de belirdim.
Şu an ev yapmak her şey olmadı.
Şu anda ben de belirdim oyunda.
Düzeldi mi lan?
Arkadaşımı görüyorum.
Aferin. Berdan, ev yapma işini sana veriyorum dostum.
E, tamam ver.
Atıyorum bir şeyleri, ahşapları.
Kütük mütük.
Attım ahşapları aşağı. otuz dört tane var.
Çok değil yani.
Ee, tamam ben sana yapacağım.
Bak.
Ağaç ev yapmayı planlıyorum şu anda.
Ağaç mı ev mi yapacağım?
Hı? Ağaç ev.
Tamam, cadı da ararız sonra.
Cadım adı iksir için.
O üçüncü videomuzda olur artık. Cadı avına da çıkarız. Size gösteririz. Bizi takip edin. Abone olmayı unutmayın. Beğeniler çok gelsin.
Bir de cadıyı iksirlerle değil, oklarla avlayın.
Aynen. Çünkü cadı iksir içip kendini, canını çoğaltıyor.
Evet.
Hiç fırsat vermeyeceksiniz ki.
İksir içmesin.
Evet. Hep vuracaksınız. Her dakika, her saniye vuracaksınız. Böyle.
Yoksa içer.
İçtiği anda.
Yani sürekli içiyor da.
Ve ondan e, ve bu size şey yapmasına fırsat vermeyeceksiniz, vurmasına. Size zehirli bir iksir atıyor, sizi zehirliyor. Yani size burada fırsat vereceksiniz.
Evet.
Hmm, Berdan ben şimdi ahşap yapıyorum.
Tamam. Aa, ama çok...
Sonra bir dahaki videomuzda da size tuzak yapmayı da gösteririz.
Evet.
Bunların hepsi çok heyecanlı, e, e, eğlenceli işte şeyler.
Evet, benim en sevdiğim şeydir tuzak yapmak.
Aynen.
Hmm.
Berdan yirmi dört tane daha ahşap yaptım.
Crafting table burada mıydı?
Gönderiyorum. yirmi dört. Neyse, yirmi dört ahşaba gerek yok. Ben şey diyeyim.
Ya evin e, ağaç ev dedin ya ama yaprakları kırılıyor. Ağaç evin yaprakları düş.
Ben ne crafting table kırıyorum?
Ya ihtiyacım oldu. Ay bu ev çok küçük bir ev oldu.
Üf, ağaç ev neden yaptın?
E, ağaç ev daha güzel olur diye düşündüm.
Ve büyük ağaca yapsaydın o zaman.
E, büyük ağaç mı vardı?
Üf. Aman Berdan.
Eh başlayacağım Berdan'la da.
O zaman yer altına yap biraz evimizde. Tamam mı?
Aa, gerek yok.
Şey, crafting table'dan bir kılıç falan yapayım. Ve kazma da yapayım. Gidip madene gidiyorum ben arkadaşlar.
Evet bence de.
Tamam, ben şimdi madene gidiyorum arkadaşlar.
Ben madene gitseydim. Ben madene gitseydim İsmail.
Ya şimdilik ben gideyim.
Tamam şimdilik sen git. Madem çok istiyorsan. E, yerin altında küçük oldu ama yapacak yok.
Hı hı.
Aa ben yerin altında sıkışıyorum. Dur.
Bizi izleyin ve beğeniler çok olsun lütfen arkadaşlar. Devam ediyoruz dostlar. Beni tanırsınız, ben İsmail. Aslında tanımazsınız. Ben ilk defa video çekiyorum şu an.
Ben daha önce çekmiştim.
Berdan tanırsınız. Berdan daha önce çekmiş. Bir de.
Şimdi demir arıyoruz arkadaşlar.
Kömür bul bence demirden önce.
Hmm, kömürü bulsak bulacağız da hmm, bulamıyoruz ki. Bir meşale lazım ki karanlıktan da bir, bir şey göremiyoruz. Şöyle yapalım biz. Sonra arkadaşlara gösteririz. Kaç dakika oldu?
Kendim bak.
Hmm, yedi dakika olmuş arkadaşlar da.
YouTube'a on beş dakikadan fazla koyulmuyor.
O yüzden biz de öyle söyledik.
Yani maalesef on beş dakika içinde macera kapanacak. Az kaldı.
Bekleyin. Size güzel bir ev yapıp on beş dakikayı sığdıracağız.
Evet.
Kesinlikle sığdıracağız.
Ama benim skinim senden güzel. Değil mi?
Fark etmez.
Fark eder.
Senin oyuncak stili var.
Skin.
Skin.
Seninki de süp bir süper Enderman. Superman kostümü giymiş bir Ender. Yani biraz onun, onun biraz şişko hali.
Seninki de güzel, benimki.
Aa bak çok güzel oldu vallahi. Biraz küçük ama. Eh bir şey olmaz.
Neredesin?
Evde.
Heh, tamam, ben eve geleyim o zaman.
Ev yer al. Aa, görüyor musun adımı?
Evet.
Tabela yaptım. Ay.
Şey, işaret de yap kocaman.
Şöyle ha, şey işaret gibi. Bu pek güzel bir ev olmadı yer altında ama.
Ne yapalım? Şimdilik yapabildiğimiz bu.
Ama on beş dakikadan uzun video çekebiliriz. Ben sınırı yükseltmesini biliyorum.
Nasıl oluyor?
Ben biliyorum, yaparım.
Evet. Yap o zaman. Oo güzel, tamam. Ben beğendim evi. Aşağı inelim artık ha. Ee, bakalım. Şey, yataklar var. Şey, ben koyun geberteyim.
Ama kendi skinini bir göstersene.
Kendi skinimi göstereyim arkadaşlar. Böyle böyle Enderman süper kahraman şeklinde, arkam böyledir.
Bir de bana bak.
Şimdi arkadaşıma bakın. Arkadaşıma bakın şimdi.
Ben çok daha güzel. Neyse.
Evet, bu biraz sandık. Ha, ben yaparım sana.
Şey ben sana...
Et falan yok mu?
Lan ben taş koymayı unuttum. Um, chest yaptın galiba.
Hı hı. Taş almadın mı?
Bir sürü var.
Ha, kaç?
Var işte bir sürü. Bir, ne bileyim ben. Ha, yirmi iki.
yirmi iki taş.
E, dört çakıl.
Oo, güzel.
on dokuz ahşap.
Aa, tavuk. Akşama bir tavuk olacak galiba. Only bir tavuk. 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 Hmm, hadi.
İnşallah tavuğumuz da.
Aa, tavuk beğenirsen dayak yersin.
Lan ne vuruyor?
<laughs> Yani ben.
Et var mı?
Et? Evet, tavuk işte ama benimdir.
Lan bir chest'e koymuştum bir tane.
Ha, tamam. Gel oraya gidelim.
Ee, tamam.
Hadi. İsmail hadi.
Nereye?
Bitti.
Tamam.
Pilim bitiyor hadi.
Sen pilini tak.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee,
Fırın yapsana.
sen yapıyorsun diye düşünüyordum ben.
Taş var mı?
Benimki, bu benimki.
Tamam tamam. Dur. Ne taş var mı? Ha, varmış bak. Varmış ha. Varmış evet. Ee, bir saniye şimdi şarja takacağız tabletleri.
Tabletleri.
Şimdi hemen şey yapacağız. Evet.
Akşam oluyor. Şey em, fırın yapabilsem yapacağım.
Fırın. Tamam. Yapıyorum. Dur.
Yaptım bile.
Aa, yaptın. Tamam.
Aha. Koyuyorum.
Çok karanlık. Ben odun kömürü yapayım.
Yap hemen, hemen yap.
Ay.
Yap sen, ben artık.
Evin içinde creeper belirebilir. Ah, çok karanlıktı. Ay pardon. Ay biraz biraz doğru düzgün yürümeyi öğrensen.
Ne vuruyorsun lan? Öf, hadi birazcık yap.
Dur ya.
Odun kömürü de yap ki şey yapalım.
Heh. Tamamdır. Dur ben kendime bir kılıç yap kılıç yapayım tahtada. Hmm. Bayağı eğlenceli olacak Minecraft. Ne kadar süremiz yeterse, çünkü ben biraz sonra evime gideceğim. Ben şu anda misafirlikteyim arkadaşımda.
Senin, sen başka bir ev daha mı yaptın?
Yo, niye? Yani evim var. Küçük evler bir de büyük ev biliyorsun. Hadi gel dışarı çıkalım, ilk sen çık. Süpermen olan sensin.
Tamam.
Ben sadece küçük bir oyuncu. <laughs>
O zaman kendini benden iyi sanma.
Hey gel buraya.
Nereye gittin lan? Nereye gittin?
Burada. Keşke zombilerin de ismi belirse de onları fark etmemiz kolay olsa.
Hayır.
Yani işte zombi.
Ee, bizim kapatmamız gerekecek Berdan. on üç oldu. iki dakika daha dayanabiliriz.
Yok yok ben uzatırım.
Tamam o zaman uzat.
Sınırı uzatabilirim. YouTube'a geri koyarken uzatırım. Merak etme.
Neredesin? Ha, oradasın. Öf, bu evi geliştireceğiz.
Ya ben çok acıktım. Yemek var mı?
Üf, yok.
Öf ben şu şey.
Arkadaşlar tamam artık videoyu şimdilik şey kesiyoruz.
Yo. Ha mola mı?
Evet.
Molamızı koyalım.